Merhaba arkadaşlar. Vallahi yoldayım. Tekirdağ Saray'dan dönüş yapıyorum. Aklıma geldi. Dedim ya Erdinç, bir video çeker misin kendi kendine? Ama hayvanlarım yok, köpeklerim yok. Aman dedim olsun, boş mu? Zaten şu andaki yani izleyici kitlem, dinleyici kitlem sadece Kangal camiasından değil. Baktım benim şu an iş yapmış olduğum işte kuaför camiasından da çok güzel arkadaşlarım, e, ailemden çok güzel dostlarım bana üye oldular. Hakikaten onların da dertlerini, sorunlarını dile getireceğim. Vefakar, cefakar, fedakar bayan kuaför dostlarım, sizlerin de yanındayım. Sizler bana destek oldunuz, ben de sizlerin de dertlerini, sorunlarını konuşacağım. Hiç merak etmeyin. Evelallah. Şimdi böyle aklıma geldi, yolda gidiyordum. Evvelden böyle radyo programları vardı. Adamın yüzünü görmeden mesela veya bayanın yüzünü görmeden onların seslerini biz çok dinlerdim. Ben çok severdim hakikaten. Ee, biz radyo kuşağıyız diyelim. Radyoyu dinlemeyi çok severdik hakikaten. Evdeyken, işe giderken, işten gelirken, arabada yani böyle. Özellikle birkaç tane böyle çok güzel, çok kıymetli radyo programcıları vardı. Onları ben dinlemeyi çok severdim. Mesela Kadir Çöpdemir'i. Hakikaten çok beğenirim yani. Onu dinlemeyi çok severdim. Sesini, kendisini görmeden mesela, sesini sadece sesiyle etkilerdi bizleri. Daha sonra onun onu gördüm televizyonda. Dinlemekten vazgeçtim. Ne bileyim yani. Görmesem daha iyiymiş demek ki. Ondan sonra farklı insanları dinlemeye başladım. Dedim ya daha sesi güzel ama kendi de böyle ne bileyim farklı olsun dedim. Ama yine çok severim, şaka bir yana Kadir hocamı. Ondan sonra yine farklı dostlarımız da vardı. Böyle farklı güzel insanlar, onları sesleri bize çok güzel gelirdi. Ne bileyim ya, evvelden böyle e, mahalle kültürü vardı. Mahallecilik vardı. Onları biz çok seviyorduk. Ne bileyim, akrabalık vardı, komşuluk vardı. Efendim, bizim zamanımızda ip atlama vardı. Top oynuyorduk, saklambaç oynuyorduk. Böyle şeyler vardı. Köyümüzde koyuncular, inek, bir tane çoban mesela, bir çoban birçok ailenin hayvanını güderdi. Sabah yedide altı buçuk namazında kalkardı. Herkes ağzını açardı. Herkes ağzını açtıktan sonra herkesin koyununu veya ineğini o çoban güderdi. Akşam da geri getirirdi. İmece işleri vardı demek ki. Dayanışma vardı. Kaynaşma vardı. Güzel şeyler vardı. Yine güzellikler var. Şu anda da farklı güzellikler var. Ne bileyim yani. Yeter ki doğru insanlarla arkadaşlık yapalım. Doğru insanlarla e, sohbet yapalım. Doğru güzel insanlarla tanışalım.
Ee, yoksa ki biliyorsunuz yani arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim diye de birçok e, söz vardır. O yüzden arkadaşlar güzel insanlarla tanışmak nasip etsin hepimizi Allah. Orası da aynı bir konu efendime söyleyeyim. Bugün öyle bir sohbet anlamında bir video yapayım dedim. İnşallah e, kangallarla alakalı videoyu da yarın sabah yine bir farklı bir günden farklı bir konuyla yapacağım ama e, şimdi bugün YouTube'dan da bir haber aldım. E, diyor ki son dönemin en hızlı yükselen YouTuber adayısınız Erdinç Bey. Aman dikkat edin, hızlı giden tez düşer. Hızlı yükseliyorsun, tez düşersin. Ben de yazdım YouTuber'a. YouTuber amca, YouTube amca. Yıllarca bekliyorum yükselmeyi. Bırak da biraz yükseleyim yani, ne var sanki. Dedim, ben de ona yazdım. Ben dedim, ben de paraşüt var, hızlı düşmem merak etme sen. Hazır yükseliyorum abi. Niye hızımı kesiyorsun değil mi yani şimdi? En hızlı yükselen YouTuber adayı diye plaket de vereceklermiş. Bakalım hayırlısı inşallah. Alırız plaketimizi de. Ondan sonra şu anda da vallahi şaka bir yana hızlı hızlıyız yani. Sağ olsun şu anki eşim, dostum, arkadaşlarım e, destek veriyorlar. Yavaş yavaş da Kangal camiasının da inanıyorum bana destek vereceğini. Güzel şeyler yapacağız. E, hayvan severler özellikle, onları da ben bekliyorum kanalıma. İnsan severler, onlar da gelsin. İnsanları da pek seviyoruz ama işte vallahi hayvanları birçok insan daha çok seviyor insanlardan, öyle görüyorum. Yani hayvanlar ne bileyim, onların ağzı var dili yok yani, öyle daha sıcak canlılar. O yüzden onları daha çok seviyor gibiler. İnsanlarda menfaat oluyor, başka şeyler oluyor, kıskançlıklar oluyor. Şu anda dediğim gibi saraydan, köy yollarından çıktım İstanbul'a doğru, Eyüp, Alibeyköy'e doğru gidiyorum. Bu arada yine dedim bir çekim yapmış olayım. Vallahi her gün fırsat buldukça ki ben de bulurum. İşim de rahat, kendi işimle meşgul zaten. Güzel şeyler yapacağım. Ee, ondan sonra tabii birçok konuya değinmek de istiyorum aslında. Ben de öyle e, boş biri değilim yani. Ben de öyle kendime göre üç onluk bile olmadım. Artık beş onluğa gelmek üzereyiz arkadaşlar. Vallahi nasıl oldu, nasıl bitti, nasıl bu yaşa geldim, nasıl emeklilik adayı oldum, ben de E Y T'li olma adayı oldum. Yani nasıl yaptık, nasıl ettik bunu? Şu amcaya bir selam vereyim, durun arkadaşlar. Hazır bir çoban gördük.
Heh. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Abi <laughs> video çekiyorum YouTube için de. Böyle kangal köpeklerini falan <laughs> video çekiyordum ben de. Video yapıyoruz şimdi de böyle denk geldik koyunlara. Vallahi selam. Adın neydi abi senin?
Erkan.
Erkan abi, koyunculuk yapıyorsun değil mi herhalde? Kangal köpeklerin de var değil mi herhalde abi?
Var da içeride onlar.
Ne oldu? İçeride mi onlar? Bir tane az önce ben sabah demin geçerken gördüm aslında senden de bir tane köpek. Hem şunu da çekelim burada. O sen değildin demek ki.
Yok.
Kurt falan var mı burada abi, kurt? Var değil mi? Senin köpeklerin kurda kurda muayyer. Yani kurdu götürür değil mi abi?
Yok, içeride duruyorlar işte.
He, kaç tane koyunun var abi?
seksen tane.
Ay maşallah. Ne cins abi? Ne cins koyunların abi?
He?
E, cinsi ne koyunlarının?
Merinos.
Merinos. Abi sana kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
İyi günler.
Arkadaşlar abiye hayırlı işler diliyoruz. Ben de sizleri öpüyorum, saygılar.